Söyleyelim, Hutilere bir kınama ve operasyonda bir destek mesajı diyebiliriz Dışişleri'nin yapmış olduğu o açıklamayı. Hemen aktaralım. Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi kararını reddederek Sana'dan ve hükümet kurumlarından çekilmeyen Huti Hareketi milislerinin tek taraflı eylemlerini sürdürmeleri ve meşru Cumhurbaşkanı Hadi'nin bulunduğu bölgeye askeri operasyon düzenlemelerini şiddetle kınıyoruz diyor Dışişleri Bakanlığı ve 2010 yılında Körfez İşbirliği Konseyi girişimi çerçevesinde başlatılan siyasi geçiş süreci rayından çıkmış ve sürecin kazanımları tersine çevrilmiştir ifadesi yer alıyor. Bu durumun Yemen halkının karşı karşıya olduğu vahim insani ve ekonomik sorunları derinleştireceği, terör örgütlerini istismar edebilecekleri bir zemin yaratacağı ve uluslararası barış, istikrar ve güvenliğe ciddi bir tehdit teşkil ettiği ifadesi yer alıyor. Seçimde iş başına gelmiş meşru Cumhurbaşkanı Hadi'nin talebi üzerine Körfez İşbirliği Konseyi ülkeleri başta olmak üzere bölge ülkelerinden oluşan bir koalisyon gücü tarafından Hutilere karşı başlatılan ve ülkemize Suudi Arabistan tarafından daha önce bilgisi verilen askeri harekatı destekliyoruz. Bu harekatın ülkede ortaya çıkan iç savaş ve kaos tehlikesini önlenmesine ve meşru devlet otoritesini ihya etmesine katkı sağlayacağına inanıyoruz ifadesi yer aldı ve Huti hareketini ve dış destekçilerini Yemen'de ve bölgede barış ve güvenliği tehdit eden davranışlarından vazgeçmeye çağırıyoruz diyor Dışişleri Bakanlığı. Dediğimiz gibi Hutilerin askeri operasyonuna, Hutilerin Hadi'ye karşı yapmış olduğu operasyonu kınıyor Dışişleri ve Suudi Arabistan başta olmak üzere bölge ülkelerinin Hutilere karşı başlatmış olduğu askeri operasyonda destek verdiğini açıklıyor Türk Dışişleri.